Bu bir bilgi sorusu. Cevabı parçada direkt olarak geçiyor. Benden puzolanik harçların neden geleneksel harçlara tercih edildiğini sormuş. Bu bilginin geçtiği yere gideceğim. Fakat renklendirilen yerde her kelimeyi anlamak durumunda değiliz. Anahtar ifadelere odaklanacağım. İlk önce doğru yerde miyiz bakalım. Evet, gerçekten puzzolanic mortars demiş. Puzolanik harçlar substitute, yani bunlar kullanılıyor. Neyin yerine? For traditional mortars. Geleneksel harçların yerine. Şimdi beni cevaba götürecek anahtar ifadeleri bulmak durumundayım bu renkli yerde. Ne demiş? Strong and cheap. Güçlü ve ucuzlar. Ayrıca could be placed, yani yerlerine yerleştiriliyorlar. O kadar da böyle becerikli bir iş gücü gerekmeden. Laborers of such low skill. Düşük becerikli bir iş gücüyle duvara yerleştiriliyorlar. Dolayısıyla bunlar sebep. Evet, puzolanik harçların geleneksel harçlara nazaran tercih edilmesinin sebebi bunlar. Bakalım seçeneklerde nasıl yer almış bu ifadeler. A'ya baktığımızda more affordable and durable demiş. Evet, doğru cevap bu olabilir. Cheap ifadesinin karşılığı more affordable. Yani daha çok bu harçlara güç yetiyormuş maddi anlamda. Ayrıca strong ifadesinin yerine de durable kullanılmış. Kalsın diyorum. B'ye bakalım. Ne diyor? Ham madde Vezüv Dağı'ndan geliyordu demiş. Evet, bu madde Vezüv Dağı'nda bulunuyordu. Oradan çıkarılıyordu. Ancak puzolanik harçların geleneksel harçlara tercih edilmesinin sebebi bu değil. Eledim. C'ye bakalım. Ne diyor? Romalılar su altında yapılar inşa etmek istiyorlardı. Underwater, su altı ile ilgili bir ifade var ama burada bu harcın su altında daha da sertleştiğini söylüyor. D'ye bakalım. They were prepared for professional workers. Hayır, bu ifadenin tam tersi var. Puzolanik harçlar düşük becerikli işçilikle duvara yerleştiriliyor. Profesyonel işçilik gerektirmiyor. D'yi de eledik. E'ye bakalım. Ne demiş? The weather in the region was ideal for that material. Bölgedeki hava bu malzeme için idealdi. Evet, parçada weather ifadesi geçiyor ama bu puzolan maddesinin hava şartlarına daha dayanıklı olduğu ile ilgili bir ifade. Dolayısıyla bölgedeki hava bu malzeme için idealdi diyemeyiz. Sadece bu malzeme hava şartlarına daha dayanıklı demiş. Dolayısıyla doğru cevabımız A olacaktır. Evet, en sevdiğim soru tiplerinden biri. The best title, yani pasaja en uygun başlığı bulmamız isteniyor. Bu bir ana fikir sorusu aslında. Tek farkı seçeneklerde cümle yerine bir öbek olması ama anahtar ifade yine olacak tabi. Yani bunlar ana fikir sorusu. Ana fikir sorularında ne yapıyorduk? Pasaja hızlı bir şekilde göz atıp pasajda önemli yerlere odaklanıp ana fikri yakalayacağız. Hızlı bir şekilde bakalım. Tuğla demiş. Tuğla yapımı temel bir endüstri haline geldi demiş. Devletin tekelliğine girmiş. Sonra bu tuğla ile yapılan yapılar işte taşa göre daha da ucuz oluyormuş. Tuğla yapıları. Daha sonra tuğla kemerinin benimsendiğini söylemiş. Sonra konumuz harç ile devam etmiş. Ancak demiş yeni bir madde bulundu. Bunun da adı pulvis puteole maddesiymiş.
Daha sonra Vezüv Dağı'ndan bir madde çıkarılmış, bir inşaat malzemesi çıkarılmış. Onun da adı puzolana imiş. Evet ve bu daha güçlü ve havaya dayanıklıymış. Hatta su altında daha da sertleşiyormuş. Daha sonra bu puzolanik harcın daha güçlü ve ucuz olduğunu, hatta duvara yerleştirmek için o kadar da profesyonel bir işçiliğin gerekmediğini söylemiş. Düşük işçilikle bu işin halledilebileceğini söylemiş. Sonra Romalılar geleneksel harcı bırakıp bu puzolandan elde edilen puzolanik harcı kullanmaya başlamış. Daha sonra da bu malzemenin dikkat çeken bir dizi iç mekanın yaratılmasına yol açtığını söylüyor. Şimdi bu fikirlerle seçeneklere bakacağız. A'da diyor ki interior design, yani iç tasarım. Burada sadece Roma binalarının iç tasarımından bahsetmiyor. A'yı eledim. B'ye baktığımızda tuğla yapımı giderleri diyor. Yani pasajda rakam falan yok. Giderlerden bahsetmiyor. Geçtik. C'ye baktığımızda puzolanın yetersizliklerini söylüyor. Pasajda bunun tam tersi var. Bir şeyleri mümkün hale getirdiğini söylüyor. C'yi de eledim. D'ye baktığımızda History of Brick Making demiş. Tuğla yapımının tarihi. Evet, konu tuğla yapımı ile başlamış ama daha sonra harca giriyor. Ondan sonra pulvis puteole malzemesi bulunmuş. Daha sonra Vezüv Dağı'ndan puzolana malzemesi bulunmuş. Ondan sonra bundan harç yapılmış. Geleneksel harçların yerine artık bu puzolanik harçlar kullanılmış falan diyor ve bundan da beton elde edilmiş. Yani tarihten ziyade böyle bir sürü malzeme var parçada. Sadece tarihsel bir olay değil. Sadece tuğla yapımı değil. İlk 4 cümlede bu işi bitirmiş zaten, tuğla yapımını. Daha sonra harçla devam etmiş. E'ye baktığımızda Construction Materials. Evet, bu olacak. Biraz önceki okları Construction Materials'a vermemiz gerekiyordu. Evet, Roma mimarisindeki yapı malzemelerinden bahsediyor benim parçam. Brickmaking'le başlamış, harca girmiş, pulvis puteole demiş, pozolana malzemesi, sonra bundan bir harç elde edilmiş ve puzolandan elde edilen beton diyor. Dolayısıyla konumuz Roma mimarisindeki yapı malzemeleri. Doğru cevap E olacak. Her zamanki gibi soruların çözümünden sonra parçanın birebir yorumlamış halini veriyorum. Bakmakta fayda var. Soru kökünde ne diyor? It is pointed out in the passage that observing animals ne demek? Hayvanları gözlemlemenin ne olduğuna ya da ne yaptığına işaret edilmektedir pasajımızda. Buradaki anahtar ifademiz observing animals, hayvanları gözlemlemek. Dolayısıyla bu ifadenin geçtiği yere gideceğim parçada. Ne diyor burada? The skill of observing animals, hayvanları gözlemleme becerisi, to aid our survival, hayatta kalmamıza yardımcı olmak için, dates back to millennia, 1000 yıl öncesine dayanmaktadır demiş. Anahtar ifade bu işte. Cevap burada yatıyor. A'da ne diyor? Is not a recent trend. Yeni bir trend değil. Evet, 1000 yıl öncesine dayanıyorsa o zaman bu iş yeni bir şey değil. Yeni bir trend değil.
A kalsın diyorum. B'ye baktığımızda mostly benefited indigenous people. Çoğunlukla yerel halkın işine yaradı diyor. Bir işe yarama söz konusu. Yani people of North America use their deep understanding demiş. Kuzey Amerikan insanları bu hayvanları gözlemleme işini kullanmış. Ama mostly demiyor arkadaş. Şunu diyoruz güzel insan. Eğer pasajda bir radikal ifade yoksa anlam daraltan ya da anlam genişleten mostly gibi, never gibi, only gibi böyle bir ifade yoksa seçeneklerde bu ifadeler olduğunda o seçeneği eleyebiliriz gönül rahatlığıyla. Evet, insanların bu hayvanları gözlemleme işini kullanmaları söz konusu, pasajımıza geçiyor. Ama mostly dememiş, çoğunlukla demiyor. Eledik. Yani çeldirici seçenekleri yapmak için biz soruyu hazırlayanlar bu radikal ifadeleri kullanıyoruz. Dikkat etmekte fayda var. C'ye bakalım. Has shaped people's ideas about the world. Bu da yakın bir ifade. İnsanların dünya hakkındaki fikirlerini şekillendirdi. Hayır efendim. Parçada ne diyor? Rather than people, insanlardan ziyade collective intelligence of wildlife, vahşi yaşamın kolektif zekasını incelemek için demiş. Yani bizim işimiz dünya hakkında değil. Vahşi doğa, vahşi yaşam hakkında. Dolayısıyla C'yi de about the world ifadesinden eliyorum. D'ye bakalım. D'de ne demiş? Biraz önce ne demiştik? Radikal ifadelerden uzak duracağız. Bir de şunu ekleyeceğim. Karşılaştırma ifadelerinden de uzak duracağız. Yani pasajda işte şu şundan daha ziyade demiyorsa comparative ifadelerinden uzak durmakta fayda var. More popular diyor. Daha popülerdi. Hayır arkadaş. Pasajda daha popülerdi şeklinde bir ifade yok. D'yi de eledim. E'ye baktığımızda can harm the environment demiş. Çevrelerine zarar verebilirler. Can harm şeklinde pasajımızda bir ifade yok. Yani zarar verebilmek anlamına gelen hiçbir sözcük yok pasajımızda. Dolayısıyla E'yi de can harm ifadesinden eliyoruz. Doğru cevabımız A olacak.